Herkese merhaba, ben Şenol. Hydroneer'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir saniye, oyunun adını düşündüm ya, şaka gibi. Bunları otomatiğe alacağım, alacağım da onu bugün yine salladım. Ee, şöyle şurayı bir tamir edelim de. Şimdi başımızı ağrıtmasın. Hoppa. Allah'ım yollar uzun. Şuraya biraz böyle bir dekor yaptım kendimce. Biraz daha yapacaktım da. Ya olmuyor şu köşeler falan. Eh, gözümde canlandıramadım. Şimdi böyle gayet iyidir, yeterlidir. Bayağı bir süredir yine o biçim malzeme kasıyoruz. Her şey yolunda. Gıcır gıcır çalışıyor burası. on numara beş yıldız. Artı birkaç görev yaptım. Denildiği gibi görevler upgrade deniyor baba. Mesela kılıca geçti. yedi yüz yetmiş altı veriyor bu kafadan. Şu gördüğünüz kılıç. Ee, ha bu hala yüzük. Çıkmaya başlayınca büyük dedim, büyüye geçeyim yani. Direkt demir külçe istiyor. iki yüz sekiz veriyor. altı yüz kırk sekizlik bir tane daha kılıç. Buyurun. Kılıçlar kılıçlar. bir, iki, üç. Rakamlarını yazıyor. Kardeşim hepsini doksan bir yaparım veririm. Zaten bir önceki bölüm gönlü bol adam vermiş o biçim. Ee, sıkıntı olmuyor. Fazlasını verdiğin sürece sıkıntı yok. Eksik verme. Gerisi halledilir. Yani kısacası. Şundan başlayalım abi. Mesela doksan bir. Yaz babacığım. doksan bir. Tamam mı? Hoppa. Zıp. Al sana bir doksan bir daha. Abi yani ne diyeyim size? Dur şimdi bak. Orada küsuratlarla uğraşıyorsunuz ya. Değmez baba. Atsın şunu da. Atsın şunu da. Atsın şunu da. Atsın şunu da. Tamam. Ne kadar var malzemem? Ağırlık aşağıdaki otuz dört bin sekiz yüz yirmi sekiz. Şu haliyle neredeyse yarım milyon edecek. Yani anlatabiliyor muyum? Bu demiri bunun. Yani onun altını var, onun var yani. Bak, bak. Var, sıkıntı yok. Paradan yana sıkıntımız yok. Kafanızı takmayın paraya. Evet, birinde altına bakıp birinde üstüne bakmak gibi muhteşem şeyler yapabiliyorum. Ama hak verirsiniz ki bunu da başka yerde göremezsiniz. Yani tamamen bize özel. Sanmıyorum başka bir tip çıksın da benim gibi bir alta bir üste. Ya alta bakarsın full ya üste bakarsın full. Değil mi? Yani mü- mümkünat olduğunu pek düşünmüyorum o işin. Kafama yatmıyor yani. Kim yapacak öyle manyaklık? Öyle, öyle bir şey yok. Çekiç nerede? Boing. Al abicim. Şu arkadaş. Ee, bakmaya gerek ee, olabilir. Ha, şurada bir sipariş daha varmış zaten. Onu da ayarladım.
Kafam karıştı. Kafam karıştı. Bir miktar böyle yapacağız. Bakalım nereye gidiyor. Hani çok fazla bir şey yapmana gerek yoktu. Yani arada kaç görev yaptım hatırlamıyorum ki. Bu ne? seksen yedilik. doksan bir iyidir. <laughs> doksan bir o zaman. Ya her şeyde oyunda para harcamıyorum diye şikayet ediyorlar. Al. Fazla fazla. Hoş verdiğim üç gram kaç kuruş olsun, olsun ama yani. Fazla veriyor muyum? Veriyorum arkadaş. Ee, ay. Hepsi yüz. Olur ya. Gönlümüz. Gönlüm, gönlümden geçti. Gönlümden. Vallahi. Gönlümden geçti. yüz yüz yaparız o kılıcı. Biri doksan doksan doksan, biri yüz yüz yüz. Adamlar sıkıntı çıkartmıyor ne de olsa. Oğlum kaçlık vermişim lan. Adam da hiç gıkını çıkartmıyor. Parayı veriyor. Demiyor ki. O, o da bak. Onu kimse söylemiyor ama. Kasabalı bayağı hırsız ya. Ben yanlışlık yapabilirim. Olabilir. Ama alın teriyle kazandığım şeyin adam demiyor ki kardeşim sen ne yaptın bu hani bizimkinin bilmem kaç katı. Bunu al geri falan, yok öyle bir şey. Sıfır. Bu neydi? O S birlik altın. O S beş kardeşim. O S beş. Buyur. O S beş. Aslan parçası. Canın sağ olsun ya. Hayret bir şey. Neyse şunları halledeyim gidip verelim. Hop. Hop. Sonra bir posta daha. Bunu kitlememiş mi? Ha bu arada bir şey yok burada. Merak edenler olabilir. Bir numara yok yani. Burayı kitlememişim lan. Nasıl becerdim o işi onu da bilmiyorum. E, ahşabı da var bunlar. Bunlar bayağı ucuz şeyler. <coughs> Koca ev yaparsın birkaç bine. Ahşabı da vardı da yer altına dedim taş gider. Onu koydum ben de. Dolaşmalarımda hepsi tamam. Dolaşmalarımda bir tane kemik de buldum. Bir tane. Yani kapıları, duvarları vesaire işte almaya giderken bir tane yanlışlıkla buldum. Ke- kemiklerin galiba yerlerine bakmam gerekecek. Eğer varsa öyle bir kaynak, ondan da emin değilim. Test etmeden bilme şansım yok. Hangisini aldım hangisini almadım bilmiyorum ama üç aşağı beş yukarı tahmin edebilirim. En azından hani bölge olarak görürsem durumu kurtarırız gibi geliyor bana. Sağdan doğru gideyim diyeceğim de dur. Başta şunu halledelim. Nedir abi seninki?
Reckon you could get this for me?
İki buçukluk var lan fazladan. Hah. At şunu. Hah. Seni de geçirmiş olalım.
Thank you.
Bir şey değil. Yanımda ekstra şey de tutuyorum. Birer tane koyuyorum. Bir tane de altınım var burada. Bunun için zaten isteyen vardı onun. Bir demir bir altın diyorum, yanımda şey olarak tutayım. Maksat görev geçsin.
For me.
Ablacığım bir tane vardı zaten. Ha? Birebir aynı görevi o zaman veren var. Kafa karıştırmayın ya. Ben görevi aldım çünkü yani. Sen hangisisin?
I need something specific.
Ha, bu yüzüğü isteyen. Tamam biliyorum biliyorum. Şu değil mi? Osprey sekiz. Değil mi? Osprey sekiz buyuracağım.
Thanks, I'm well chuffed.
Ver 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 ver. Parayı ver parayı ver parayı ver.
Thank you.
Her türlü iş geliyor elimizden. Böyle böyle birikecek para sözde. Yok abi bunlar tamamen geçiş. Ya ilk leveller gibi düşünün.
Give me this, and I'll give you my tokens.
Ee, doksan dokuzluk olan bu. yüz yani. Şu arkadaş. Oy biri altınmış.
Oh, this ain't what I wanted.
Bir tanesi altınmış. Altın demir demir. En azından geri verdi. Bu benim istediğim değil de herif attı suratıma yalan.
Get this for me?
seksen yedi bak isteyen vardı dedim size. Ee, şu senin hanımefendi. Görenler garanti olmuştur.
Thanks, I'm well chuffed.
Pardon. Yalnız altından şey yapıldığını bilmiyordum ha. Kılıç.
I need something specific.
Tamam bu, bu şudur. Hop. Sen kabul edersin inşallah. Kılıç diyor bana sesleniyor.
Thanks, I'm well chuffed.
Eyvallah. Lan güçleniyor olman lazım görev olarak ya. Verdim hepsini. Yeni görevlere bakıyorum. kırk üçlük bıçak istiyor. Ay, ay. Kılıç da değil bıçak. Ayıp ama ya. Geri geri bakıyorum. Totem yapıyorum kendimce. Burada işaretleri fark edebilir ha. Yani tutma yerine altın istiyor. Değil mi? Öyle bir fark olabilir. Ee, demir. Demir. Altın. <laughs> Oho, altından dagger da yapılıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. <laughs> Ee, bir önceki dagger'ı yaptım da. Vallahi çok iyiymiş ya. Bu, bu adamın siparişinde bir lanet var ya. Çözemedim. Lanetli sipariş. Aha da oldu. Ulan baya baya sapı altın la. Uy.
Tamamen altın olması da bir ilginç bir şey. Tamam, oradan tanıyabilirim ya onu. Sıkıntı yok. Kafamıza attı az önce herif kılıcı ya. Adımız kötüye çıkacak bir şey değil. Dolandırıcı bu değil. Sen altın istiyorsun, altın parası veriyorsun, demir veriyorlar sana. Abo. Yalnız demirle altın da fiyatı bayağı yakın birbirine. Öbürüne demir kılıç yaptım. Arasında yüz mine oynuyor. Bu iş istediği altının ağırlığı da kaç. Biz bol kepçeden veriyoruz biraz da. O da var. Usta buyur. Buna da lagaluga yapmazsın artık yani.
Thank you.
O şu lagaluga değildi ama işte lagalugamsıydı. Ne yaptık? altı bine yaptık maşallah. Allah daha çok versin. Öbür taraftan beş bini yapıştırdık da işte. Hey gidi kemikler hey. Sen dagger'cı olan mıydın?
I need something specific.
Yep. Abi dagger'a verdiği paraya bak, yüz sekiz ya. Ulan altın külçe veriyorum daha fazla veriyor be. Altın demir külçe.
Thanks, I'm well chuffed.
Pardon pardon demir külçe. Demir külçe veriyorum daha fazla veriyor. Az önce gün bitmişti de galiba şeylerde. Yok.
I need something specific.
Ver ver hadi ver. Bu arada şu anki videonun kaydını, ya bundan önceki formattan sonrakilerin hepsini M K V kaydediyorum. Bunu M P E G kaydediyorum. Bakalım arada bir fark görebilecek misiniz? <laughs> Ben değiştiriyorum bakıyorum. Vallahi bir fark göremiyorum. Telefondakilerin zaten görme ihtimali yok da hani büyük ekranda falan belki. Belki en fazla tahmin ediyorum. Deneyin bakalım. seksen dört buçuk istiyor. Dediğim gibi gönlüm bol arkadaş. Yüzer yüzer bunları doğrayasım var. Oğlum şimdi görev vardı bunda ya. Gözümle gördüm ya. Abi elemanın yanına gidene kadar görev kayboldu.
Glad those hydrosaurs are extinct.
Kaç dakikada bir değişiyor bunlar. Gündüz vakti niye görev kayboldu onu anlamadım. Onu bileniniz varsa ya da merak ettim hani süresi ne acaba? Süre aralıklarıyla geleyim. Ya diğer kasabalarda da vardı görev. Hakikaten şimdi git görevi al. Tekrar yaptıktan sonra oraya götür. Yol çok ya. Aracı şey yapalım ya. Bir yakıt doldurma sistemi. Bazı parçalar olması lazım bende de. Gel bakayım. Şu borularla hemen hallediveririz şunu. Hop. Hocam bir adet intake. Ya ne anlatıyorsun? Ee, şunu tabii ki yukarı doğru kaldıracağız. Ne bileyim. Aa bir dakika, çok yukarı kaldırmamıza gerek yok. Zaten orası havada ya. Öbür tarafa doğru götüreceksek.
Hmm. Yukarı kaldırıp bir tane yukarı götürsem, tekrar bu tarafa çevirsem, ondan sonra oha. Ver ulan. E, elime geldi. Yav iki, üç, dört, beş desek altı diyelim temizinden, yanaşması kolay olsun. Buyur, sonra da bu. Ee, bir tane de bana koyayım yalandan. Kullanır mıyım hiç bilmiyorum valla. Hocam. Oha, dükkanın bayağı içine girmişiz lan. O kadar da girilmez. Bokunu çıkartma. Hop. Tamam, dört yüz elliye bu iş tamam. Elle doldurmaya değmez ya. Bir sonraki tier deliciydi şeydi falan, ona girebilirim de özellikle söylediler o bir ne diyelim vinçli aracı almadan girmenin mantığı yok falan diye. Niye böyle bir şey yaptım? Nerede olsun? Şurası olabilir mesela. Yani bir anlamı yoktu herhalde şey için. Upgrade olmadan bir halta yaramıyor. Yanlış mıyım bilmiyorum. Heh, sen gel. Aslında burası yok, yeterince yukarıda değil. Hemen dediğim yere geliyor benim ya. Bir tane diklemesine olsa durumu kurtarır gibi gibi. altı tane şey yeter mi? Aşağıda da vardı bir şeylerim de hatırlamıyorum ne var. Ondan hiç bulaşmıyorum ona. Ha, burada sadece zaten su borusu varmış. O da dirsekmiş. Yine bayağı yemişim her şeyi. Maşallah bir şey kalmamış. Bu peki ne olacak? Bir yana gelse akıyor mu? Akıyor. Orası bir tık daha iyi gibi. Aha da vanasını da koydum. Sanki bir iki tane daha şey ettirsin. Ya iyi ya. O dolma sesi diyor. Yere düşme sesi o. Niye saymıyor onu bilmiyorum. Tamamen dolu. Aa, saydı orada bak. Galiba şey diye. Tamamen dolu diye öyle yapmış olabilir. İyi, park alanında halletmiş olduk. Ona da şükür. Şimdi şu haritaya bir bak. Abi üç tane görev var. Bir tane sarı vardı o şey. Kemik. Öbür taraflarda yalnız görev sadece burada var zaten be. Öbür taraflarda görev yok yani. Sıfır. Harbiden sıfır. Oo, ayıp ediyorsun abi sen. İste yeter ya. bin yüz seksen dört. Ver babacım ya. Heh be, kendine gelmeye başladı. Aslan parçası.
Yerler abi, para eden alacağım. Vallahi külçe mülçe ederse o kağıdı ka- kafasına vururum. Kafasına. Bak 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 bak. Bak yine gideceğim, yine kaybolacak. Koş koş koş. Namussuz.
Really, for some guild tokens.
iki bin sekiz yüz doksan bir. Tamamız oğlum. <laughs> Oldu bu iş. Vallahi oldu bu iş. Gay- gayet oldu. Bunu niye bırakmadım aşağı bilmiyorum. Bu iş oldu. Bir görev daha var. Üç görev gösteriyordu. Yok mu arttıran? Dur.
You reckon you could get this for me?
iki bin dokuz harbiden yok mu arttıran? Taşak mı geçiyorsunuz oğlum? Ne oldu lan bu işe? E biraz fazla hızlı katlan. Şikayetçiysem ne? Hayır hayır hayır. Abi dikkat et kendine. Ben şunları hemen şipşak, çat çut, pataküte. Allah zengin olma yolunda gidiyorum ha. Oğlum sırf burası bak iki sekiz yüz bir, iki altı yüz biri mi ne zaten beş beş yüz civarı o desen yedi ulan parayı ikiye katlayacağım gerçek anlamda ya. altı küsür yedi bin lira mı? Kaç para var? Baya baya üç şeyde parayı ikiye katlayacağım ve bir şey de istemiyorlar yani. Yani yüz seksene yüz altmış falan. Zaten yüz yüz veriyordum. Bunlara da iki yüz iki yüz veririm. Canları sağ olsun ya. Hayret bir şey. Yok la yüz yüz değilmiş. iki yüz doksan dört iki yüz yetmiş iki bunları yazalım artık. Küsurat çok da. Hadi altını üç yüz deriz falan. Öyle bir şey olabilir yani. İlk başta bir üç yüzlük altın çıkart. İkinci altını iki yüz elli beş, iki yüz, hadi iki yüz altmış diyelim. Sonra Şenol yine cimriliğe başladı olmasın. Şimdi şu üç yüzlük bir de hangi parçayı nereye koyacağımız da önemli herhalde diye tahmin ediyorum. Çünkü bir tutacak üç yüzlük olan. E, demirde iki yüz yetmiş beş olsun. Şu ana kadarki en büyük siparişimiz. Ver bakalım. Şimdi sırasıyla koyup sonra üstten yok. Şu ucu olsun bir. İkinci bu. Üçüncü de bu. Bunu ilkine koyacağım. Çıt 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 gidecek. Öylelikle bu işi halletmiş oluruz. Ee, sen bu bin küsürlük. yüz seksen beş altın. Rakamlar büyüyünce biraz cimrilik olabilir. Cimrilik de değil. Sipariş ne diyorsa onu veriyorum abi. Bu balta. yüz yetmiş yedi demir. yüz seksen olsun hadi.
Yani diğer müşteriler çağırsın. Başka müşteriler de çağırsınlar. Oo, bunu ben yeni gördüm. ellilik külot istiyor bu. iki yüz demir. ellilik külot istiyor. Bak hele ya. İyice gaza geldi bunlar ha. Allah. Dur bak. Ee, kılıç tamam. Bir dakika. Demir değil mi bu? Kafa karıştırma. Demir neresine geliyordu? Demir ucuna. Tamam. Demir şurası. Belki de fark etmiyordur, bilmiyorum yani. Ama hani bir iki falan diye. Oğlum şekil yapıyorum bayağı. Kendimi açtım. Kılıç var, balta var, kolye var. Kağıtları yanımda götürmeme gerek yok ya. Şuradan ellilik külot lazım. Neyse bir posta külot alayım, yanımda dursun. Hop. Ne kadar ki toplam? sekiz yüz seksen iki var. Dediğim gibi Zavazingo çıkardı yani. Bunu buna hiç öyle bol kepçeden şey ettirmem abicim. kırk dokuz buçuk diyorsun. elliyi alırsın, bu kadar. Daha da ötesi olmaz. Demir ikiye. Külot bire. Bam. Kolye de tamam. Gidelim parayı bulalım. Ve bu, bu mantıkla <clears throat> hoş daha ne kadar artar bilmiyorum. iki bin küsür falan. Yani bu yeterli daha. Bunlar rahatlıkla kasarım, ne olur. on tane görev yapsam iki bin ortalama desen. iki bin dokuz yüz bir tanesi, bin dokuz yüz bir tanesi, iki bin ortalama. Bir tanesi de bin yüzlü. Sonuç olarak şu üç görevin ortalaması hemen hemen bin sekiz yüz falan. Ve on tane görev yapsam arada derede fıt fıt hemen zengin olurum. Zaten kaç para gerekecek bize?
I'll trade you for some guild tokens.
Senin hangisiydi? Baltaydı abi. Buyur. Bu senin balta. bin yüz seksen dört. Alayım canım.
Thank you.
Alayım. Teşekkürler. Thank you. Bak ne kadar param var benim? altı bin üç yüz. Tamam, kalsın bu kenarda. Gör gör. Hattori Hanzo yapamadı böyle kılıç.
I'd like Thanks. I'm well chuffed.
iki bin sekiz yüz doksan bir. Nereye kadar çıkıyor acaba bu iş? Bir mer- merak etmedim desem yalan olur. Son kolyeli yolun ortasın... Sen miydin lan?
I'd like you to make me something.
Yep. iki bin dokuz yüz elli dört. En, en fazlası bu. Ama buna külot kullandık. Buyur. Hadi canım hadi sökül paraları.
I'm well chuffed.
Teşekkürler. Ve bam. Toplam üç kere yedi bin. Düşün bak kemiklerden falan. Hoş kalan biraz harcadım tabi de. Kalanla falan o kadardı. Ben buralarda biraz turlarım. Ne vereyim abime?
Like you to make me something.
Sopa, dayak.
Bir de kilo istiyor ha. Yalnız yedi grama da iki yüz seksen de fena değilmiş. Yok abi, değişiyor görevleri ya, boşver. Yükselttik yükselteceğimiz kadar. Yani neredeyse üç binlik görev çıkabiliyor.
And I'll give you my
Abi taşak mı geçiyorsun Allah aşkına git ya. Bunları tekrar tekrar yapmam gerekecek mi acaba ya? Umarım gerekmiyordur. Ya niye dolanıyorsun arkadaşım? İki tane görev var, bu kadar. Hepsi bu. Neyse zaten ya yeter daha saat kaç? Benim gitmem lazım. Akşam yemeği Rex'i dolaştır. Üzerine yayına başlayacağım. Dır dır. Par- paralarımla. Paralar paralar. Bam. on üç bin. Araç alacağız bununla. Değil mi? Araç kaçtı ya? Hatırlamıyorum. Ya yetmediği yeri tamamlarım herhalde. Çıkar inşallah başka görevler. Yatak alsam fena olmaz aslında. Bu parayla yatak almaktan bahsetmiyorum. Normal parayla yatak almaktan bahsediyorum. Günü atlamak açısından. Belki görevler yenileniyordur. Ne bileyim. Yok, başka görev yok burada şu anda. Neyse efendim, şöyle ekrana iyice göstereyim. Bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.